Bir dakika, ben montumu asıp geliyorum. <gasps> Bu kimin?
Benim.
Bu kimin?
Ya benim.
Berra! Senin iğrenç hırkanın Ebu Bekir Sıddık'ın montunun üstüne ne işi var?
Yer yoktu.
Kızım! Kızım! Oraya sadece ben asabilirim. Ebu Bekir Sıddık'la ancak benim montum üst üste gelebilir.
Ya ne alaka, yer yoktu. Ver benimkini bana ya da as.
Ver! Asmıyorum kızım, asmıyorum. Gel al, sandalyenin arkasına koy bunu.
As şunu.
Almıyor musun? Yere atıyorum.
Bak sakın.
Almıyor musun?
Bak sakın.
Al! Şimdi al işte.
Seni döverim
Gel buraya, senin ağzına.
Ay ne tatlıymış bu. Korkma. Oyun istiyor. Anne! Anne! Günaydın Efekan. Of ya, çok susadım. Kalk. Uyan lan, uyan.
Ne yapıyorsun lan tepemde?
2 saattir uyanmanı bekledim. Çok susadım ya. Annenler aşağıda diye tek başıma içemedim.
Bu yüzden mi? Hadi gel içelim.
Oo, günaydın çocuklar.
Anne, Emir'e su verir misin? Benden önce uyanmış ama senden istemeye utanmış.
Evet, sınav başlıyor. Herkes telefonları bu kutuya.
Kanka telefonu boş ver, ben her şeyi saate attım.
Akıllı saatleri de.
Al işte ya, of tamam hocam.
Oo oğlum, kolay gelsin.
Kolaysa başınıza gelsin hocam.
Müdüre.
Hocam suyum.
Müdüre.
Hocam sanırım karnım kırıldı. Tuvalete gidebilir miyim?
Çabuk git gel.
Teşekkür ederim. Nerede bu ya?
Taktiğini iyi ama geliştirmen lazım kızım.
Hocam bir dakika, tuvalette sıçarken bile kamera mı koydunuz?
Müdüre. Bir kolda ben montelersem seni bentene göndeririz.
Yok bir şey ya.
Bakın Zeynep'e, kızcağız çalışıyor, hakkıyla çözüyor.
Teşekkür ederim hocam.
6A 7B
8 Bursa.
Anne!
Sessiz, sınav sonuçlarını okuyorum. Berra 98, Mine 87, Ebubekir Sıddık 52. Hocam bir dakika ya, itiraz ediyorum. Neye itiraz ediyorsun evladım? Ben daha yüksek bekliyordum. Gel gel. Bak burada 1. Murat hangi savaşta ölmüştür demişim. Sen girdiği son savaşta demişsin. E tam hocam doğru işte. Girdiği son savaşta. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bak, Çin uygarlığına ait buluşları yazınız demişim. Çin malı telefon demişsin.
Hocam bu vallahi doğru ya. Hatta bende de var. Bakın adamlar birebir yapıyor.
Sen okula telefon da mı getirdin?
Hocam bunun konumuzla ne ilgisi var ya?
Ver şunu ver. Oğlum sen benimle taş mı geçiyorsun? Atatürk bir 10 yıl daha yaşasaydı eğer ülkede ne gibi değişiklikler olabilirdi demişim. Allah bilir yazmışsın.
E hocam yalan mı? Bu da gerçek. Yoksa siz Allah'a inanmıyor musunuz?
Hocam inanmıyor musun?
Hocam çok ayıp ya.
Ya ne alakası var? Çok bile vermişim. Eksi 20 puan. Kaldın oğlum, geç otur.
Yapmayın hocam. Sınavdan kalırsam babam ne yapar biliyor musunuz?
Allah bilir oğlum.
Kız iyi valla, bizim oğlan da ne yapsın işte. Teyze. Bu sene dershaneye falan başladı. Tıp istiyoruz ama bakalım kazanabilirse yani.
Nerede bir sesini duyayım onun.
Tamam ben ona bir bakayım. Teyze verme verme bana verme istemiyorum. O, uyuyor şimdi.
Neyse o zaman başka sefere konuşuruz zaten.
Ama dur ya, ben uyandırayım da bir konuşsun seninle. Al şu telefonu, al şu telefonu. İstemiyorum. İstemiyorum. Ayı bak bekliyor, telefonda bekliyor. Alo teyzeciğim, nasılsın? Stres çarkı getirdim. Çok iyi dönmüyor mu? Ben de deneyebilir miyim? Al dene. Ya niye dönmüyor? Ver bir versen. İzle şimdi. Hop. <laughs> Oha. Oha. What the fuck? Arkadaşlar biraz sessiz olur musunuz? Lütfen canlı yayın açıyor. Erkekler lütfen biraz sessiz olun. Selam. 3 kişi mi? Çok az, niye böyle oldu? Normalde 30-40 kişi giriyordu. Neyse girer birazdan herhalde. Bugün çok mutluyum. <laughs> Size bir şey göstereceğim. Tatam! <laughs> Şey, bakın takdir aldım. Gördünüz mü? İlk defa değil, niye ilk defa olsun ya? Ay şov falan yapmıyorum. Sen de al, sen de göster. TC kimlik numaramı kapatıyorum. Neyi kapatacağım? Abi adımı falan kapatmıyorum. Kör müsün? Sude Naz yazıyor. Belge benim belgem. Sinir etme. Bak, akraban mısın yoksa sen? Gerçi ben akrabalarımı engellemiştim. Böyle de cool bir insanım. Abi neyine inanmıyorsunuz? Takdir aldım, kudurmayın. Belki bir gelir misin canım? Onlara söyler misin takdir aldığımı? Şşt, Berra! Efendim? Sana Cem'in selamı var. Hangi Cem? Sivil Cem. <laughs> Murat! Efendim? Koyayım da tur at. Koydu lafı. Anne!
Rahat dur. Ben yapmadım ki. Bak bir daha yaparsan seni hocaya söylerim. Ben yapmadım. Sen kaşındın. Hocam. Hayır, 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 hayır söyleme lütfen. Tuvalete gidebilir miyim? Oh. Bir dakika, altında bir ıslaklık mı var? Sen neye gidiyorsun bakayım öyle? Hiç yok bir şey. Versene şu telefonu bir kontrol edeyim ben. Niye ya, ne alaka? Bir dakika dur, bir şey yapıp vereceğim. Ver şu telefonu ver, bakacağım neye gidiyorsun öyle kıkır kıkır. Tamam dur vereceğim, bir dakika. Ver diyorum sana. Tamam anne bir dakika dur veriyorum, bir dakika. Ver. Bir şey yok. Oh. Bir dakika, bu ne? Sudenaz sen K-pop mı dinliyorsun? <laughs> Sana ne? Saman ye. <laughs> Ben tokum sen ye. Daha doymazsan beni ye. Sen de gel bokumu ye. Lan bok ne alaka? Sensin bok. Benim aldığım cips nerede ya? Benim aldığım cips nerede? <laughs> Onu şey ya. Delireceğim, hiçbir yerde yok ya. Kim yedi anne söyle, abim mi yedi? Kardeşim mi yedi? Kim yedi? Yok yok onlar yemedi. Benim bir an canım çekmişti de. Ben yedim. Ha, şey sen mi yedin ya? Tamam ben alırım yarın sana. Yok ya sorun yok, ben alırım kendime. Tamam afiyet olsun.
Evet, çıkarın şimdi ödevlerinizi, kontrol edeceğim.
Hocam kusura bakmayın, ben evde unutmuşum.
Ha, evde unuttun.
Evet hocam ama gerçekten yapmıştım.
Kendini de unutsaydın. Ha? Eksi. Haklısınız hocam. Peki bir şey soracağım. Bugün sınavları okuyacaktınız. Okudunuz mu? Okudum evet, okudum da. Sanırım evde kalmış. Aa, kendiniz de unutsaydınız.
Bence asıl o beni seviyor çünkü bana bakıp güldü.
Tamam, bunu öğrenmenin tek yolu var. Ara onu.
Ne? Tamam.
Tabletle mi arıyorsun?
Telefonum yok ki.
Al şunu.
Alo.
Alo.
Hadi konuş, ne hissettiğini söyle.
Çok aç hissediyorum.
Hayır hayır, ona karşı ne hissettiğin.
Sarılmak.
Yuh lan yavaş. Biz okulda yemeğe çıkalım, bağla.
Abimle öğlen yemeğine çıkar mısın bizim okulda?
Ne? Hayır lan, siz.
Ha siz.
Tamam geç bunu. Tatlı olduğundan bahset.
Abim tatlısın diyor. Abim niye tatlısın diyor ki lan?
Kes şunu. Sadece benimle okulda yemeğe çıkar mısın de, tamam mı? Başka bir şey söyleme.
Peki benimle öğlen yemeğinde tost yer misin?
Olur.
Olur dedi.
Tamam şimdi cool davran.
Tamam.
Kız Muzaffer, senin oğlan da büyümüş. Kız asıl seninki delikanlı olmuş. Ne yaptın, üniversite kazandın mı? Evet kazandım, eczacılık okuyacağım. Kaç yıllıktı o bölüm? 4. Çok iyi, çok iyi. Ben hemen geliyorum. Klavyeyi mi söktün lan? Hayır. Hayır hayır hayır. Gül diye yaptım ben. Gül. Gül. Vallahi gül diye yaptım bak. Ne vuruyorsun lan pezevenk? Diyorsun lan. Ne oluyor burada? Hiç, oyun oynuyorduk değil mi? İyi bakalım, oynayın hadi.
Korktun mu lan pezevenk? Gidiyorum ben.
Şşt, sen niye hiç bizim yanımıza gelmiyorsun?
Anne iyiyim ben böyle ya.
Olmaz ama hadi gel biraz bizle otur.
Senin dersler nasıl gidiyor?
İyi baba, nasıl olsun iyi.
Kaç aldın matematikten?
70 aldım.
Görüyor musun bak bak senin oğlun kaç almış. Bu gidişle senden bir olmaz. Ders çalış biraz ders.
Anne bir şey desene ya.
İyi peki diyeyim. Hiç çalışmıyorsun. Bütün gün elinde telefon. Kalk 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 kik kik kik. Tablete bilgisayara girmiyorum bile zaten.
Yasak lan sana internet artık. Modem falan yok.
Var ya bu kim bilir diğer sınavlardan kaç almış.
Yeter ya yeter. Bir şeyden de mutlu olun.
Kaçtı yine bak, gördün mü? Hiç bizle oturmuyor zaten.
Abla noodle yapacağım kendime, istiyor musun? Yok ya sen yap ye. Bak emin misin?
İstemiyorum dedim Buse, anlamıyor musun?
İyi tamam. Oo ne güzel kokmuş, ne yiyorsun sen? Neye benziyor? Bir çatal versene. Hayır veremem. Kızım bir çatal diyorum, salak mısın? Sana söyledim istemedin. Bir daha kıyafetlerimi giyemezsin. Zaten vermiyorsun. İyi ya ne halin varsa gör gerizekalı. Bir daha benden sakın bir şey isteme. Tam al bir çatal al. Kızım fazlasında gözümüz yok. Bir çatal diyorsan bir çatal.
Bu Eda. Girdikleri ortamda hemen dikkatleri çekerler. Evet işte böyle.
İyi.
Genelde esmer olurlar.
Yo yalan, ben açık tenliyim.
Onlara bir sır verirseniz bilin ki güvende. Ama aranız bozulursa sırrınızı duymayan kalmaz. Biri backstabber mı dedi? Edalar çok sevdi ama asla kavuşamadı.
Bir kez olsun kavuşamadık.
Kafa dengi, komik ve mizah seviyeleri yüksek. Ve son olarak nerede bir keko görürlerse işte böyle aşık olurlar. Bu Aleyna. Kendisi sınıfın süslüsü.
Günaydın. Ben geldim. Poz vermeyi unuttum.
Ve sürekli şov yapar. Genelde sarı saçlı olurlar.
Bu ne biçim bir sarı ya?
Ayrıca sürekli bebek sesiyle konuşurlar.
Seni görmeyeli çok uzun zaman oldu.
Hayır, buna daha fazla dayanamam. Aleynalar herkese çabuk güvenir. Bu yüzden kalpleri çok kırılır. Kalplerini onaracak zengin bir eş arıyorlar. Pahalı hediyelere bayılırlar. Zengin bir eş arıyorlar demiş miydim? Zengin, daha zengin, en zengin. Bence sinirden çıldıracak.
Aman çıldırırsa çıldırsın, bırak ya.
Şş, geliyor geliyor.
Ha.
Sudenaz! Ne oluyor ya, ne yapıyorsun? Furkan'ın arkasından atıp tutuyordun. Şimdi biz ayrılınca dibinden ayrılmıyormuşsun. Bırak kolumu. Yani? İki yüzlünün tekisin kızım sen. Ben iki yüzlüysem birini sana vereyim de bu kadar yüzsüz olma.
Sudenaz yine koydu lafı.
Git şimdi.
Defol.